Evet, selamlar. Yeni bir videodayız yine. Biraz videoları istediğim sıklıkta maalesef yapamıyorum. Biraz işlerim oluyor. Bir de tabii daha çok böyle analiz üzerine videolar yaptığım için o yüzden hani her günde yapması da zor bu tarz videoları. Normalde böyle endeksin yorumunu falan yapmak istesek her gün çıkarız, bir şeyler <laughs> söyleriz elbette. Evet, şimdi çok kısa bir şekilde aldığım birkaç not var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle endeks hakkında ifade edeyim. Bir miktar realizasyon yaşıyoruz. Bence bu realizasyon, yani öyle çok önemli bir satış yok. Endeks hala ortalamaların üzerinde. Haftalık bazda hala güçlü ama sadece haftalığını açarsanız ortalamalarından biraz fazla uzaklaşmıştı. Oralara doğru bir düşüş yaşıyoruz. Umarım tabii haftalıktaki 22 haftalıkları falan tam anlamıyla bir test yapmayız. Oralar bir miktar daha aşağıda, yani şey yapabiliriz, biraz bizi de strese de sokabilir. Amerika'da satışlar var, Avrupa'da satışlar var. Fakat size şunu söyleyeyim, yani S&P'ye biraz önce baktım. Günlük bazda aşırı satıma kadar geldi ve o tarafta ben gelecek hafta mesela bir tepki yükselişi olabileceğini öngörüyorum. O yüzden gelecek hafta aynı şekilde bizde de bir tepki yükselişi olabilir. Endekste 1986 seviyesinde 22 günlük ortalamamız var. Burayı izliyoruz. Bu seviyelerden tepkilerimiz olabilir. Belki de o kadar bile yani düşmeyeceğiz. Şu anda 1996'larda endeksimiz. Gelecek hafta endekste bir tepki yükselişinin olabileceğini söylemekte yarar var. Umarım olur. Ama eğer yapamazsa, yani yine 1986'nın altına inerse 50 günlük ortalama 1934 seviyesinde ve buralara kadar doğru inip oralardan asıl sert bir yukarı doğru bir tepki yapabilme şansımızın olduğunu düşünüyorum ben. Yani endeks hakkında halen daha çok olumsuz olmamıza icap ettiren bir durum yok ortada. 50 günlük ortalamanın altına iner 1934'lerde bu. Bu tabii yükselen bir ortalama. Bunun altına iner. Bunun altında bir türlü tekrar yukarıya atamazsa işte o zaman oturacağız, biraz daha neler oluyor diye bir yorum yapacağız. Ons altın 1855 önemli bir nokta. Orayı izliyorum. <clears throat> Yani ons altın yavaş yavaş sanki hani 2022'de bir ons altın mı olacak havasında gidiyor, onu söyleyeyim. Petrol çok önemli bir yerden geldi. 88'in üzerine Çıkamadı. Eğer çıkıp yerleşmiş olsaydı çok önemli bir eşik seviyesiydi 88 seviyesi. O zaman 2022'de ara yani 100'e mi gidiyor şeklinde yorumlar yapacaktık. Şimdilik yapamadı ama halen daha orayı izliyoruz. Yani 88'den aldı aşağıda doğru şu anda 86 seviyelerinde. Hani orayı bir izleyeceğiz. 2022'de petrol ve altın biraz daha önümüzde duran şirketler. Şimdi net karlar ilan edilecek yavaş yavaş. Hatta bir yerde gördüm 26 Ocak'ta Arçelik olabilir tahmin ediliyor. 28 Ocak'ta Anadolu Hayat, 31 Ocak'ta da AKGRT, Ak Sigorta ilan edilecek gelecek hafta için. Şubat ayı itibariyle Garanti, Tofaş, AGESA, Aksa Akrilik, TAV Havalimanları, Enerjisa diye Şubat ayında daha yoğun bir şekilde bilançoları alacağız. Ama gelecek hafta ilk başta bir Arçelik bilançosuyla sezonu açacağız. Yani çok bu son çeyrek bilançolarda açıkçası demir çeliklerde iyi karlar gelecek ama sadece bu çeyrekte böyle rekor karlar alacağız. Ben bu çeyrek karların artık tamam evet şey yapabilir yani hisse bazlı hareketliliklere falan sebep olacağını düşünüyorum. Bu konuda başka videolarım da var. Onları sizinle paylaşacağız. Ben aslında sizinle hani 2022'de ben neleri izleyeceğim, nelerde benim şu anda dikkatimi çeken şeyler, bunları söylemek istiyorum. Birincisi emtia fiyatları 2022'de düşebilir. Böyle bir risk var. Hatta gelişmeler bize onu söylüyor. Yani Çin'deki büyüme hızının düşüyor olması, koronavirüsün etkisinin azalacak gibi bir öngörüler var. Bunların olması, bütün bunlar emtiaları aşağı doğru ittirecek olan unsurlar. Bu nedenle hani bu Ereğli'de, Hardemir'de, bunun gibi şirketlerde kar marjları bu son çeyreklerdeki gibi oluşacak olan kar marjları 2022'de olmayacak gibi duruyor. Ama beyaz eşya ve otomotivde ben bunların olumlu olarak yansıyacağını düşünüyorum. O yüzden ben 2022'de Arçelik, Vestel Beyaz Eşya, Tofaş Fabrika ve Ford Otosan'ı izleyeceğim. Özellikle Arçelik ve Vestel Beyaz Eşya'da hem yassı çelik maliyetinin azalmış olması hem de yüksek ihracattan ötürü önemli bazı bir yıl olabilir. Güzel bir yıl olabilir. Tofaş ve Ford'da da zaten çok güçlü ihracatlar var. Bunun da etkilerini alacağız. Camlardan şişe camda hem bu çeyrekte iyi bir bilanço, iyi bir kar olacak gibi duruyor. Aynı zamanda da 2022'de şişe camın iyi performans yapacağını tahmin ediyorum. İyi bir bilanço yani. Bilanço anlamında performanslar, onu izleyeceğim. Gıda ve perakende de BİMAŞ'ı yakından izleyeceğim ve Kola Özbekistan satın almasıyla beraber Coca-Cola'da 2022'de güzel karlar gelecek gibi duruyor. Burayı izlemek istiyorum. Enka İnşaat, Tekfen Holding mesela özellikle taahhütlerde işlerin artık daha da yoğunlaşması önemli olacak gibi. Tekfen'de mesela hem taahhütün açılmasını tahmin ediyorum. Çünkü petrol fiyatları iyi yerlere geldi. Hem de Hazar bölgesi ülkeleriyle ikili ilişkilerdeki iyileşmenin Tekfen'e olumlu yansımasını tahmin ediyorum ve gübre ile ilgili yaptığı işle de ilgili olarak da yine güzel karların sürmesi muhtemel. O sektörde yine Hektaş yine benim yakından izleyeceğim şirket olacak. Sasa yakından izleyeceğim şirket olacak. GYO'larda Özak GYO ve ALGYO biraz böyle bir ilgimi çekiyor. Orayı izleyeceğim. Aksa Enerji yine enerjiler içerisinde benim en önemli. Hatta yatırımlar yeni bitiyor. Özbekistan asıl şimdi bilançoya 2022'de yansıyacak olan bir yıl olacağını düşünüyorum. Bunu izleyeceğim. Galata Wind yeni halka arz edilen şirketlerden ve bence çok da güzel bir firma. Onu yakından izleyeceğim. Hatta Galata Wind'de son günlerde biraz fazla sert yükselişler var. Hani orada bir düzeltme falan olursa belki de bir alım içinde bir fırsat olabilir. Yazılım olarak da yine Logo ve ARD yazılım yakından benim izleyeceğim şirketler olacak. Bunlarla beraber demir çeliklerde dedik yani Ereğli'de ve Kardemir'de bu kar marjları 2022'de sürmeyebilir dedik ama yükselen çelik gibi niş bir sektöre iş yapan, niş bir iş yapan şirketlerde iş daha farklı olabilir. O yüzden yükselen çelik benim yine 2022'de radarımda olacak şirket olacak. Ve bunun haricinde benim zaten izlediğim öteki şirketlerim mesela Kontrolmatik yeni bir firma. Bunu izleyeceğim. Hatta son günlerde biraz fazla iyi hareket ediyor. Orada da bir durulmaya ihtiyaç var ama önemli hedefler açıkladı. Çok ciddi hedefler açıkladılar. Bu yüzden hani 3 aylık bilançolarda, 6 aylıklarda yakından takip edeceğimiz bir şirket olacak. ARD yazılımı söyledik. Alkim Kimya'nı da artık organo mineral gübre, potasyum sülfat gübresinin artık ciroya katkılarını alacağız. Yalnız şu son açıkladığı küresel iklimle ilgili olan son yaptığı KAP açıklaması o biraz hani ileride de bu problemler olur mu diye bir sorun yaratıyor. Karel Elektroniği 2022'de yakından izleyeceğim bir başka şirket olacak.
Teknosa'da yine yakından izleyeceğim bir başka şirket olacak. Yani zaten bunları biz takip ediyoruz. Bunları yine takip etmeye de devam edeceğiz. En azından hikayenin sonuna kadar. Yani bu Teknosa'da bu pazar yeri ilan edilecek mi, edildi mi, karlar artmaya devam edecek mi? Bunları da yakından izleyeceğiz ve sigortacılıkta yılın ilk yarısında belki sigortacılık faaliyetlerinde çok önemli karlar olmayabilir. Çünkü maliyetler yükseldi. Ama poliçeler yenilendikçe bu kar marjları yeniden normale dönecektir diye düşünüyorum ve yılın ikinci yarısında asıl sigortacılıkta önemli kar artışları olacak gibi duruyor. En önemlisi bu sektörde yatırım geliri rakamlarında bu yüksek faizlerden ötürü iyi karlar yazmaları da muhtemel olabilir. Türkiye sigortayı yine izliyoruz. Son bir yılda çok önemli bir birleşme yaptı ve o birleşmenin yapılanmalarını ile uğraştı. Bütün bunlarla uğraşırken de sektör liderliğine de kendini oturttu. Şimdi artık meyvelerini toplayacağını tahmin ettiğimiz bir sene olabilir. DİTAŞ'ı izleyeceğim otomotivde. Bunları size şöyle bir şey olarak vereceğim. Yine havacılıkta da Türk Hava Yolları ve TAV Havalimanları yine 2022'de benim yakından izleyeceğim şirketlerden birisi olacak. Evet, bunları böyle bir söylemek istedim. Bunları tabii ki zaman içinde bakacağız, izleyeceğiz, bilançolarını bir alacağız. Şimdi bu yıl sonu net kar rakamları bence artık çok fazla önemli değil. 2022'de ne olacak? Ekonomi ne olacak? Sanayi üretimi ne olacak? İhracat istenildiği gibi olacak mı? Bütün bunlar için en önemli bize ipuçlarını 3 aylıkta ilan edilen bilançolar verecek. Bilançolar ilan edildikçe biz de analizimizi de yapacağız ve yıl içerisinde de bu firmalarla da ilgili de yazılarım olacak inşallah. Bunların haricinde de dikkatimi çeken elbette ki başka şirketlerde olabilir. O konularda da yine yeni analizlerde yapacağız. Tamam. Peki. Hoşça kalın. İyi günler.